Merhaba iyi günler, iyi sabahlar. Avustralya'da pazar günü bir terör saldırısı oldu. Bir katliam yaşandı. Bir plajda e, Bondi Plajı Sydney'de, Bondi Plajı'nda e, Yahudilerin e, bayramı olan Haluka'nın kutlandığı sırada iki kişi otomatik tüfeklerle kalabalığa hedef gözeterek ateş açtı. 15 kişi öldü, 10 ila 87 yaş arasında 15 kişi hayatını kaybetti. Bunlardan birisi Yahudi soykırımından kurtulmuş olan bir adam, bir erkek. Eşini korumaya çalışırken öldüğü söyleniyor. Katliamı gerçekleştirenler bir baba oğul, Sacit Ekrem ve Navit Ekrem. Sadece Ekrem 50 yaşında 1998'de Pakistan'dan Avustralya'ya yerleşmiş. Kısa bir süre sonra da oğlu doğmuş, Navit doğmuş. Ee, ve bunlar bu saldırıyı ilk ruhsatlı silahlarıyla, e, babanın ruhsatlı silahıyla e, gerçekleştiriyorlar saldırıyı. Ama bu saldırının çok önemli bir ayrıntısı var ki dünyanın gündemine bu yerleşti saldırganlardan birisini bir kişi atlayıp etkisiz hale getiriyor. Silahını alıyor elinden. Çok çarpıcı bir olay ve daha sonra kendisi de yaralanıyor. Ve sonra ortaya çıkıyor ki bu kişi Ahmet El Ahmet adında Suriye'den Avustralya'ya göçmüş olan bir bildiğim kadarıyla bir manav. Ve Ahmet El Ahmet e, şu anda Avustralya'da ulusal kahraman olarak görülüyor ve dünya çapında da e, yılın insanı olarak seçilmesi yolunda bir takım e, kampanyalar var. Şimdi burada iki olayı birden görüyoruz. İkisi de bizi İslam dünyasını yakından ilgilendiren olay. Bir yanda hedef gözeterek yani bilerek insan rastgele değil orada kutlama yapan çoğu Yahudi olan çünkü Yahudilerin kutlaması arada Yahudi olmayıp kutlamaya gelenler de olabilir diye söylüyorum. Bir kalabalığa sivillere ateş açan bir baba oğul ve motivasyonları büyük bir ihtimalle Gazze'de yaşanmakta olan şimdi durur gibi olan ama hala bir şekilde süren soykırım yani Filistin meselesi bunu proteste ettikleri iddiasıyla herhalde bunu yapıyorlar. Ama diğer yanda onları engellemeye çalışan ve bayağı da engelleyen kısmen de olsa tabii ki katliam yine yaşanıyor ama bir başka kişi Ahmet El Ahmet. İşte bu iki olay da aslında İslam dünyasının iki ayrı yüzü. E, baktım sosyal medyada bir takım e, İslami çevrelerden kişiler Ahmet Elamet üzerinden İslam'ın ne kadar doğru bir yerde olduğunu anlatıyorlar ki bu aslında e, doğru bir şey. Evet, hep aşağılanan, hor görülen Batı'da mülteciler. İslam dünyasından hele Suriye'den giden mülteciler bir suç potansiyeli olarak görülen mülteciler sığınmacıların içinden böyle birisi çıkıyor ve e, hayatını tehlikeye atarak böyle büyük bir kahramanlık gösteriyor. Gerçek bir öykü yazıyor bize kahramanlık öyküsü ve bu İslam'la ilgili Batı'da iyice son yıllarda iyice yerleşen ön yargıları yerle bir ediyor. O anlamda tüm İslam dünyası Ahmet El -Ahmet e şükran boşlu. Ama ama baba oğul da İslam dünyasının insanları ve onlar da İslam adına hareket ettiklerine inanıyorlar birlik. Şimdi bir takım komplo teorileri var tabii. İşte bunlar Kandırıldı, edildi, işte bu Mossad oyunu falan. Hiç öyle olduğunu sanmıyorum. Şu ana kadar İslam dünyasında İslam adına bu tür sivillere yönelik terör eylemleri yıllardır düzenleniyor. Yıllardır dünyanın dört bir tarafında. Türkiye'de de oldu biliyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri'nde 11 Eylül saldırısı oldu. İngiltere'de metroya saldırı oldu. İspanya'da aynı şekilde. Fransa'da konser salonu gibi. Bunlar pekala yapılıyor. Hiç kimse bunların hepsini bize bir komplo, emperyalistlerin ya da siyonistlerin komplosu olarak gösteremez. Göstermeye çalışsalar da hiçbir inandırıcılığı yok ve maalesef bu tür saldırılardan memnun olan, bunları doğru bulan, burada hayatını kaybedenleri şehit olarak gören hiç de azımsanmayacak sayıda insan var. İşte şu anda Avustralya'da Bondi olayı bizim İslam dünyasının, bizim derken Türkiye'de içinde İslam'la ilişkiniz ne olursa olsun, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız o dünyanın bir şekilde içindesiniz. Bunun önündeki o ikilemi çok çarpıcı bir şekilde bize gösterdi. Ahmet Elamet mi yoksa baba oğul Ekrem ailesi mi? Hangisi ya da aralarda bir yerde mi? İşte Ahmet Elamet aslında çok iyi bir kapıyı araladı. Çok iyi bir kapıyı araladı. Bugüne kadar İslam adına yapılan terör eylemlerini utangaçça vesaire kınamanın ötesinde bizzat bunu engellemek için canını feda eden bir kişi olarak Ahmet Elamet tüm İslam dünyasının bir anlamda itibarını yerlerden aldı. Umarım bunun devamı başka türlü gelir. Ahmet Elamet bir istisna olmaz ve İslam dünyası Özellikle İslam adına yapılan ve sivillere hedef alan terör eylemlerine karşı birlikte sivil bir duruş sergileyebilir. Evet, bugünün itafı Gülşah Durba'ya, Manisa'nın Şehzadeler Belediyesi'nin genç belediye başkanı. 6 ay önce Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek, ...hayatını kaybetmişti. Ferdi Bey'le... ...tanışma şansını yakalamıştım. Maalesef... ...bir kaza sonucu... ...ama... E, ...hata sonucu oluşan... ...bir kaza sonucu ki... ...bu hata sorumluları yargılanıyor. Hayatını kaybetmişti. E, Gülşah Durba ise... ...bir hastalık... ...uzun süre mücadele ettiği... ...bir hastalık sonunda... ...yenemedi. Kanseri... ...yenemedi... Kendisi yeni yapılan, Manisa'nın büyükşehir olmasıyla e, yaratılan Şehzadeler Belediyesi'nin belediye başkanı olmuştu. Ve Manisa'nın ilk kadın belediye başkanı. Ve e, çok iyi bir eğitimi var. Hem bir yandan gıda üzerine gıda mühendisliği okumuş. Daha sonra hukuk okumuş ve doktora yapmakta olan yüksek lisans yapıp doktora yapmakta olan bir de gençlik kollarından biri CHP'de siyaset yapan bir isim. Çok erken bir tarihte çok acı bir hikayemiz oldu demiş ölmeden önce ama onun 29 Ekim törenlerinde söylediği bir cümleyi görmüşsünüzdür bir de benden duyun. O sırada başında eşarp var çünkü tedavi gördüğü için e, saçları dökülmüş olsa gerek. E, orada diyor ki Cumhuriyet Manisa'nın bir köyünde doğan bir kadının şehzadelere belediye başkan ol olabilme ihtimalidir demiş ve olmuş ve bu anlamda Cumhuriyet'in kadını olmayı hak etmiş ama hak etmediği bir şey vardı ona çok kötü bir takım iftiralar attılar ve o iftiraların üzerinden onlara cevap verirken biz onun çok hayati bir hastalıkla mücadele ettiğini de öğrenmiş olduk. İftirayı atanlar ne durumdadırlar bilmiyorum ama cenaze töreninde de gördük. Gülşah Durbay, Türkiye'nin Hafızasına ve kalbine yazıldı. Kendisine rahmet diliyorum. Hep birlikte tüm Türkiye'yi çok kötü bir şekilde üzdü. Mekanı cennet olsun. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.